Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Arel, bugün oyun bir oyun robot oyundayız. Ben yanlışlıkla bunu fulllediğim için şey bunun öncesi yine aslanımla başlayıp aceleden kestim birazcık, özür dilerim. Burada yok ama lan bir sürü gergedan var. Neyse, öncelikle ezikle başlayalım. Bakın. Bakın şimdi böyle seçiyorsunuz. Fulluyorsunuz. Ben şu an aslında açtım. Burada şuradaki, şu üstteki sarı canımız, altındaki küçük turuncu da süperimiz ama süper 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 almak için bunu açmamız lazım. Süperim doldu ama basamıyorum. Şimdi ezik vuruşu <gasps> yenildi. Ben ezik vuruşu. Mis gibi atladık ama olsun. Aha bak, para verdi. Şimdi full gergedanları nasıl yeneceğiz? Biz bu gergedanı yenemeyiz. Gençler, ben hemen bir düşmanları değiştirip, evet, düşmanları yeniledim. Bakın yenilendiler. Siz şunun gibi başlayacaksınız. Ama daha da ezi yani zırhsız hali. Ben ya kastım. Kendim kastım. Evet, bir mavi mavi mavi. Ama bu videoyu uzun gönder, hem yarın gönderebilirim. Bizden verdiğimiz yüzden internet yok. Squad Busters videosunu çekemiyorum. Şunu yenelim. Kar, o karga para, gerçek para. Bu ezik ya. Kuyruk. Wow, çok güzel vurdu. Siz de bunun gibi başlayacaksınız ama şuranızda mavi bir şey olmayacak. Siz onun tam tersi olacak. Daha da eziği olacaksınız. Para için.
Dur. Bakın bu para istiyor. bir lira doksan dokuz kuruş. Allah. Zırhları kaç lira kaç? Ben şu gorili alacağım. Bu, bu oyuna düşmanları yenilemek çok daha zor oluyor ya. Bunu da yenemezsem yine düşmanları ayarlayacağım. Düşmanları ayarlamak için oyundan çıkıyorsunuz. Kartı silin. Sonra oyuna geri girin. Düşmanlar değişir. Ben bunu net yenemem. Ben hemen düşmanları değiştirip geleyim. Evet, düşmanları yine değiştirdim değil mi? Aynen. Aa, bir tane benim ayım var. Hı, iki tane karga var, sıçtık. Güzel gibi lan kısınca. Ama neyse kısın. Güzel gözüküyor. İnternet olduğu için reklam da yok. Bunu da yenelim, videoyu kapatacağım. Kısa bir video olsun bu da. Bence fazla oldu. Ne alalım? Oo, roket fırlatabilir. Evet gençler, bu bir videonun daha sonuna gelelim. Kanala like atmayı ve abone olup yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yanında çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve bay bay.